Herkese selam. Bugün sizlerle beraber XRP hakkında konuşmak istiyorum. XRP'de bizleri bekleyen fiyat seviyeleri hangileri? XRP'de hangi fiyatları göreceğiz gibi soruların cevabını bugünün videosunda sizlerle paylaşmak istiyorum. XRP'deki beklentilerimi bugün sizlerle paylaşacağım ve daha çok kısa orta vadede hangi fiyat seviyelerinde bulunacağız, bu soruların yanıtlamaya çalışacağım. Lafı çok uzatmadan videoya geçmek istiyorum. Ancak videoya geçmeden önce de videolarıma attığınız beğeniler benim için gerçekten çok değerli. Bu yüzden videolarımı aşağıdan beğenirseniz gerçekten çok memnun olurum. Aynı zamanda kanalıma abone olup çanları açarsanız bu tarz güncellemelerimi de kaçırmamış olursunuz. Bildiğiniz üzere market bu hafta, özellikle bu hafta sonu çok ciddi bir düşüş yaşadı. Bunu hepimiz biliyoruz. Gerçekten bu bizlerin işlerini büyük ölçüde baltalamış durumda. Peki XRP bundan nasıl etkilendi? Önümüzdeki hangi fiyat hedeflerini değerlendireceğiz? Bunun hakkında biraz konuşmak istiyorum. XRP şu anda bence gerçekten çok kritik bir seviyede bulunuyor. Şu anda bulunduğu destek seviyesini güzel bir şekilde tutmuş gibi gözükse de aslında XRP'nin fiyat bakımından gitmek istediği seviye buradaki 3 dolar 30 sent seviyesi. Açıkçası buraya gidebilmesi için öncelikle 2 dolar 70 sent seviyesini kırması lazım ki bunu çok kısa bir süre önce yaşadığımız o büyük düşüşten sonra zaten gördük ve denedik. Açıkçası XRP şu anda burayı kırabilecek gibi gözükmüyor. Özellikle market tarafından güzel bir momentum gelmezse ben kısa bir süre içerisinde buranın kırılmasını şimdilik beklemiyorum. Peki neler bekleyebiliriz? XRP hangi fiyatları yapacak? Hangi seviyeleri görebiliriz? Onun hakkında konuşmak istiyorum. Sizlere bahsettiğim market tarafından gelecek bu güzel momentum XRP'yi kesinlikle çok yakından ilgilendiriyor. Ve açıkçası güzel bir momentumla burayı kırmamız gerçekten zor olmayacaktır ve ben XRP'nin en azından 2 dolar 75 sent ve burada 3 dolar seviyesi arasında konsolide olmasını bekliyorum. Belki de 3 dolar 30 sent civarına kadar çıkacaktır ve 2 dolar 70 sent ile 3 dolar 30 sent arasında konsolidasyonuna devam edecektir. Açıkçası konsolide olmaktan insanlar gerçekten çekiniyor. Bir coin konsolide oluyorsa, yanlara doğru gidiyorsa o coin'in fiyat aksiyonuna kötü gözüyle bakıyorlar. Ancak ben burada sizlere katılmıyorum. XRP'nin bu seviyelerde konsolide olması onun için inanılmaz derecede iyi bir şey. Tabii ki de bu markette yaşanabilecek senaryolardan sadece bir tanesi. Eğer market tarafından güzel bir momentum gelmezse bu sefer de XRP'nin fiyatını konsolide olması için 2 dolar 17-18 sent seviyesiyle burada 2,5 dolar arasında görme ihtimalimiz de bulunuyor. Açıkçası XRP'nin bu seviyelerde konsolide olması dünyanın sonu mu? Hayır, kesinlikle değil. Hatta bizleri aslında uzun vade tutmak için güzel bir alım fırsatı da olabilir. Ancak yine de bu seviyede konsolide olması, bu seviyede konsolide olması da çok daha az boğasal benim gözümde. Bu seviyede konsolide olmak, yani 3 dolar seviyesinde konsolide olmak benim gözümde gerçekten inanılmaz güzel bir şey. Sizlere bu yaşanacak senaryonun marketten gelecek momentumlara bağlı olduğunu söyledim. Peki marketten gelecek bu momentum neye bağlı? Yani bu momentum neye göre belirlenecek? Bildiğiniz üzere son zamanlarda Amerika, Meksika ve Kanada aralarında bazı gerilimler oldu. Ben bu işin gerçekten bilirkişisi değilim. Ancak yine de Amerika'nın büyük bir baskı uyguladığını söyleyebilirim komşularına karşı. Ancak son zamanlarda bu baskının artık market tarafından da çok kötü bir şekilde karşılanmasıyla beraber Açıkçası orta yol noktayı bulacaklar gibi gözüküyor. Amerika ile Kanada'nın ve Meksika'nın orta yolu bulacağına dair bazı söylentiler var. Tabii ki de orta yolu bulmaları marketi iyi etkileyecektir. Ancak Amerika'nın baskılarına devam etmesi ise kötü etkileyecektir. Bu yüzden elinizin tetikte olmasında da fayda bulunuyor. Burada Wikipedia'da da gördüğümüzde aslında bunu detaylı bir şekilde yazmışlar. Sizler de Wikipedia üzerinden Amerika, Kanada ve Meksika arasında devam eden bu ticaret savaşını okuyabilirsiniz. Burada hedeflerin ABD'nin ticaret açığını kapatması ve Amerika'ya yasa dışı göçmenlerin azaltılması yönünde olduğunu görebiliyoruz. Kanada ve Meksika sınırlarındaki uyuşturucu ticaretinde sonlandırılması hedefler arasında bulunuyor. Buradaki duruma baktığımızda Amerika Birleşik Devletleri'nin Kanada ve Meksika'ya uyguladığı gümrük vergileri her iki ülkenin bir aylık gecikme için müzakere etmesi ardından 4 Mart'ta başlayacak. Yani açıkçası önümüzdeki ay gerçekten bizler için kritik bir ay olabilir. Mart ayı kripto paralar için gerçekten kritik geçebilir. Yeni Trump yönetimi Amerika'yı kripto paraların başkenti haline getirecekken şu anda marketi gerçekten çok ama çok olumsuz etkileyen durumlar yaşanıyor. Umarım bu biraz daha sürmez çünkü 2025'te beklediğimiz boğa marketi gecikebilir. Hatta belki de uzun bir süre boyunca ertelenebilir. Amerika'da gelecek bu kötü haberler devam ederse. Video devam etmeden önce sizlere burada Bybit borsasından da bahsetmek istiyorum. Aşağıda benim bağlantımı kullanarak Bybit borsasına kayıt olduğunuzda kayıt olur olmaz 50 dolarlık bu bonusu aynı zamanda kayıt olduktan sonra yaptığınız depozitlerle beraber de 5050 dolara varan depozit bonuslarına faydalanabiliyorsunuz. Aynı zamanda Bybit'e özel işlem kesinti ücretlerinden de faydalanabilirsiniz. Yani yaptığınız işlemlerdeki aldıkları vergilerin güzel bir indirimle sizlere geri iade edildiğini düşünebilirsiniz. Bybit benim uzun süredir kullandığım favori borsam konumunda, size de gönül rahatlığıyla tavsiye edebilirim. XRP de dahil olmak üzere birçok altcoin'e, yani aklınıza gelecek bütün altcoin'leri burada spot ve kaldıraçlı bir şekilde değerlendirebilirsiniz. Sizler de bu bonuslardan faydalanmak için aşağıda benim bağlantıma Bybit borsasına kayıt olmayı unutmayın lütfen. Buradan videoma devam etmek istiyorum. Açıkçası benim şu anda XRP'de beklediğim kısa orta vadeli senaryolar bu yönde. Uzun vadedeki fiyat hedeflerimi değiştirmedim. Sizler XRP hakkında ne düşünüyorsunuz? Sizce buradaki destek seviyesini kaybedip daha aşağı fiyatlara düşebilir mi? Burada 1 dolar 50 centlere kadar gerileyebilir mi? Bir önceki büyük düşüşte yaptığı gibi veya burada 3 dolar 30 cent seviyesini kırabilir mi? XRP hakkındaki düşüncelerinizi yorumlara yazmayı unutmayın. Diyorsanız elinizde kaç tane XRP tutuyorsunuz onu da yazabilirsiniz. Bugün bana katıldığınız için hepinize teşekkür ederim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.